Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle seçim oyunu iki oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Evet arkadaşlar. Şu an bizleri itiraz eden kişileri vuracağız arkadaşlar. Ekonomiyle ilgili bir şeyler koyalım şuraya. Para, anket, tank. Sonraki. Bizde olan ülkeleri seçiyoruz. Arkadaşlar. C H P, İYİ Parti, Zafer Partisi. İtiraz edenleri hızlıca susturmak gerek. Bu bizi alkışlıyor. Bak bu itiraz ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buna da vur. Buna da vur. Evet arkadaşlar. Aha, parti olarak kabul edildik arkadaşlar. Bozkurt oldu genel merkezi. Şaka şaka, adım öyle değil. Şu an Ankara'dayız arkadaşlar. Ulusal anket yok. Arkadaşlar şu an elli tane paramız var, bütçemiz. Ve para yapacağız bunları şimdi. Bütçeyi dönüştürelim arkadaşlar. yetmiş tane oldu. Bunlar da diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Bu videoya iki like gelirse bunun devamı gelecek. Oyunun adı Seçim Oyunu iki. Şey <clears throat> yüklemek isteyenler yüklesin arkadaşlar. Şimdi şehre gidelim bir. Anket, şehir anketi var. <clears throat> Burada ana amacımız şuradaki barı doldurmak ve bir sürü kişi bizi sevmesi. <clears throat> İnsanlara da çarparsak bizi sevmiyorlar arkadaşlar. Bakın kızgın oluyorlar bize. Ve Da azalıyor. Arkadaşlar rakip bir tane otobüs geliyor. Rakip otobüsü gelince üç ya da iki parmağınızla basın. Çünkü bir parmağınızla, aha bakın bakın, evet iki parmak. Arkadaşlar iki parmakla ya şey yaptım ve oyundan çıktık. Aferin bana. İnşallah otobüs geçmemiştir arkadaşlar. Çünkü çok kötü olur. Oha arkadaşlar doldurduk bakın. Artık oylarımız daha fazla olacak arkadaşlar. Barımız şey patlamak üzere. Ama patlamıyor ki. Eyvah. iki yüz kişi azaldı. Bir sınıra nerenin Hakkari sınırını geçtik arkadaşlar. Ve başarım yüzde seksen dokuz. Etkinlik diyelim arkadaşlar. Miting. Miting olacak. Mitinge çıkalım arkadaşlar. Evet. Burada çıkacaklar tekrarlamamız lazım. Anahtar. Tamam. Anahtar. Mimar anahtar. Anahtar. Mimar anahtar. Ağaç, fabrika, dünya, ağaç, fabrika, dünya kazı. Ev, araba, ev, araba, araba, fabrika, mezuniyet. Ev, araba, araba. Ev, araba, araba, fabrika, mezuniyet. Evet arkadaşlar şu an bitti bura. Herhalde. Başarımız yüzde doksan birmiş. Etkinlikten penaltı yazalım diyelim.
Şu iki golü de tutsam işlenmeyecek arkadaşlar. Ve attım. Başarımız yüzde kırk. Mersin'e gidelim. Arkadaşlar Mersin'e bir dahaki bölüme Mersin'e mi gidelim, İstanbul'a mı gidelim? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şu an ne, memleketime gidiyorum, Nevşehir'e. Oğlum yoldan çıkmıyor. Arkadaşlar Brawl Stars'da videomuz vardı. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve Brawl Stars için bana iki abone de lazım arkadaşlar. elli üç abone olmamız gerek. Aha AK Parti. Oldu AK Parti. Geride mi kaldım? Arkadaşlar. Burada biraz dinlenelim. Hemen öldüm aynen.
Arkadaşlar ben, biz, biz normalde Hakkari'de üç günde gitmemiz gerekmiyor mu? Biz İstanbul'da iki günde gidiyoruz ya. Tank, gemi, Türk bayrağı. Tank, gemi, Türk bayrağı. Tank. Gemi nerede? Gemi, Türk bayrağı. Arkadaşlar balona. Oğlum hadi gitsene. Ağaç, ağaç, para, inşaat, para. Ağaç, ağaç, inşaat, para. Al, ara, ağaç, inşaat, para. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Haydi bay bay, görüşürüz.